Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Türk milli takımımızın Macaristan deplasmanda üç sıfır yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper.
A Ligi'ne yükseldik. Uluslar Ligi'nde.
Ya
Ne dersin?
A Ligi'ne yükseldik. İki maçta da e, çok net galibiyetler alarak yükseldik bir de.
Evet.
E, bu nedenden dolayı hem futbolcularımızı hem de kulüp takımı gibi birbiriyle uyumlu bir takım oluşturan Montella'yı tebrik etmek gerekiyor sözlere başlarken. Bence çok değerli.
Evet.
Bütün futbolcular birbiriyle çok uyumlular. Zaten onu hissedebiliyoruz yani. Hani hiçbir futbolcunun birbiriyle problemi yok. Herkes birbirinin açığını kapatmaya çalışıyor, eksikliğini gidermeye çalışıyor. Bir de ilk defa bir milli takımımız belki çok uzun zaman süre sonra e, ya gerçekten bu adamlar hep beraber oynuyormuş gibi oynuyorlar.
Aynen öyle.
E, bence bu çok önemli ve ileriye dair de çok umut veren bir durum. İşte bu takım birbiriyle oynaya oynaya hem birbiriyle oynama tecrübesini arttıracak, takım olarak e, gelişecekler, bireysel olarak gelişecekler. İşte Juventus'un değerli oyuncularından birisi bizim takımımızda, Real Madrid'in öyle, Inter'in en önemli oyuncusu takımımıza zaten abiliğini yapıyor. E, bunun yanında zaten biliyorsun bu takım daha dört ay önce ya da dört ay biraz erken oldu, şey az oldu. yedi ay önce Avrupa'da e, çeyrek finale çıktı. Değil mi?
Aynen. Son sekize kaldı.
E, o takım son sekize kaldı. O takımın üzerine her geçen gün eklemeler de geliyor. İşte Eren Elmalı mesela bunlardan birisi oldu. Ee, Oğuz Aydın bunlardan birisi oldu. Yusuf Akçiçek, Deniz Gül, Can Uzun.
Aynen.
Çok göremedik ama Atakan belki katkı verecek.
O olabilir.
İşte bir genç oyuncumuz daha vardı. Eren Dinkçi, değil mi?
Bu sefer çağrılmadı ama o da şans bulacaktır.
Bunda yoktu ama aynen. Semih'i tekrar kazanacağız. Yani hani ileriye dair gerçekten e, çok güzel sinyaller alıyoruz. Ve ya bu maçın, ilk maçın ve bu maçın her anında Türk milli takımı çok üstündü. Üç gün üst üste Macaristan gibi çok ciddi bir takıma karşı ne fiziksel olarak ne oyun olarak geriye düşmemek, hatta çok önde bitirmek gurur duyulacak bir şey. Montella'ya da teşekkür etmek lazım.
Öyle bir de çok uzun zamandır böyle ikili maçlarda, playoff olsun, ikili elemelerde olsun inanılmaz derecede rahat izlediğimiz bir maçtı değil mi? Hiç böyle ama <laughs> elimiz kalbimizde.
Tabii. Evet.
Aman gol yiyecek miyiz?
Yani
Aman ele, elenir miyiz bir gol yesek? Ya da işte geriden gelip bir gol atsak kazanır mıyız falan. Hiç o düşüncelere girmeden çok rahat bir şekilde ben ilk defa uzun süre sonra ilk defa böyle bir maç izledim. Macaristan karşısında.
Aynen öyle. Yani çok küçük iki maçın da belki beşer dakikalık, onar dakikalık süreçlerle Macaristan bize karşı üstün olmuş olabilir. Mesela bugün yirmi beş ile otuzuncu dakika o neydi? Gazda bir pozisyon buldu karşı karşıya.
Evet.
E, orada da işi yapması gereken kişi karşı, e, işi yaptı. Uğurcan Çakır müthiş bir kurtarışla.
Aynen öyle.
Hani deplasmandasın. İki fark olsa bile biliyorsun iki farkın geri dönüşü kolay olabiliyor. Taraftarın ciddi de bir taraftarı var Macaristan'ın.
Aynen öyle. Baskısıyla.
Baskıyla geri dönebilirdi ama Uğurcan orada ortaya çıktı. İşte maçın başında bir pozisyon oldu. Oğuz Aydın araya girdi. Daha sonra Eren Elmalı. Yani hani herkes işini yapıyor milli takımda. Sadece işte bir futbolcuya bağlı gitmeyen bir milli takımız. Bu çok değerli. Ben bir de e, geçen yayında da konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Demiştik ki işte ya bir forveti hocam alsak mı diye.
Aynen.
Ben burada daha sonra uz- biraz uzun düşünmek istedim bu konu üzerine. Yani şeyi de tebrik etmek lazım Montella'yı. Şimdi hatırla eski milli takımlarda ya da e, futbol takımlarında da bir eksiklik olduğunda hemen transfer deriz değil mi? Milli takımda yapamıyorsun da.
Aynen.
E, bunu yapamayacağını biliyor adam. E, oraya da bir tık düşük oyuncuyu koymuyor. Mesela Serdar Dursun'u oynatmıyor ya da Umut Nayır'ı oynatmıyor. Ne yapıyor? Bir sistem üzerinde, oyun üzerinde farklılığa gidip çözüm bulmaya çalışıyor.
Aynen.
Çünkü senin Arda Güler dediğin adamın seviyesi ortada. Kenan Yıldız'ın seviyesi ortada. Ee, Hakan Çalhanoğlu'nun öyle. İsmail Yüksek, Salih Özcan, Orkun. Kim oynarsa seviyesi ortada. Stoper'de Abdülkerim, e, Samet Akaydın, Mert şey, e, Merih, Çağlar. Hangisi oynarsa oynasın seviyesi ortada. Sol bekin Ferdi Kadıoğlu normalde seviyesi ortada. Sağ beke gel. Mert Müldür'ün var değil mi?
Evet. Zeki Çelik var.
Kaan Ayhan'ın var. Zeki Çelik'in var. Rıdvan'ın var sol bekte. Er, Eren'in eklendi.
Evet.
E, kalede Mert ve e, Uğurcan. Ya bu futbolcuların hepsi seviyesi çok üst düzey oyuncular. Daha ileride Barış Alper'i söylemedik. Kerem Aktürkoğlu'nu söylemedik. E forvette on üzerinden yedilik sekizlik oyuncuları saydık bu ana kadar. beşlik bir oyuncuyu oynatmıyor adam. Bu adam sadece forvet diye.
Aynen.
Buna uygun bir sistem buluyor. Ya bunun için de aslında Montella'yı ele, e, e, kutlamak lazım. Çok değerli bir bakış açısı. E, elimdeki bu e, ülkenin yetiştirmiş olduğu en iyi forvet oyuncusu şu an Umut Nayır ya da nedir onun adı Serdar Dursun demiyor adam. Diyor ki kardeşim tamam, benim on altı on yedi tane on üzerinden yedilik oyuncum var. Ama forvetteki en iyi oyuncum işte Enes Ünal gelse bile altı.
Evet.
Değil mi? Bertuğ gelse bile beş buçuk. Serdar Dursun on üzerinden beşlik oyuncu. Bunu da oraya koyayım demiyor. Farklı bir şey ortaya çıkarıyor. Ve bundan da verim alıyor. Avrupa Şampiyonası'nda sekizinci yaptı, ilk sekize çıkardı. B liginden A ligine çıkardı.
Evet.
Daha ne yapsın? Yani hani müthiş.
Bir de Dünya Kupası'na götürürse.
Ben gideceğimize inanıyorum ya. Ya tabii ki işte o da gruptaki rakibimiz belli olacak bu akşam. Hollanda mı, İspanya mı?
Playoff var değil mi yine? Yani ikinci olursak playoff
Tabii, tabii. Playoff'umuz var.
en, en kötü playoff'tan belki çıkarız yine.
Ya ben bu Evet. Ya işte mesela Macaristan'ı küçümsememek lazım. Macaristan üç senedir burada yenilmiyor kendi sahasında. Almanya'ya yenilmemiş, Hollanda'ya yenilmemiş. Grubun üçüncü bitirmiş A Ligi'nde. E, Avrupa Şampiyonası'nda da kötü performans vermedi. Oyunu olan bir takım. Yıldızı da var.
Aynen öyle.
Szoboszlai, işte Miloš Kerkez kötü oyuncular değil. Yani evet, bizimle birebir aynı seviyede oyuncuları belki yok ama biliyorsun biz oyunumuz olmadığı takdirde dağılan da bir milli takımız. Aslında hep iyi milli takımlarımız oldu bizim. Şenol Güneş'le sıfır puan almış milli takımımız kötü milli takım mıydı?
iki bin on altı herkes inanılmaz şeyler bekliyordu.
Tabii. Altın jenerasyon diyorduk. Kupa kazanabilir diyorduk. Fransa'yı yendik biz burada.
Evet.
Orada berabere kaldık Fransa'yla. O, o milli takım ne hale düştü? E ama bu milli takım etkilenmiyor. Gerçekten burada e, şeyi kutlamak lazım. Montella'yı kutlamak lazım. Böyle on yedi on sekiz tane çok değerli oyuncu ortaya çıkardı. Onlara ek olacak oyuncularımız var. Alttan gelecek aynı seviyede oyuncularımız var. Yani şimdi Can Uzun hiç görmedik milli takımda doğru düzgün ama Can Uzun'un neler verebileceğini biliyoruz.
Evet.
Aynı Kenan gibi bir katkı sağlayacağını biliyoruz. Yusuf Akçiçek daha ilk milli takım maçını oynadı. Ama biliyoruz ki Abdülkerim'den de Samet Akaydın'dan da bir sene sonra, iki sene sonra çok düşük bir futbolcu olmayacak bu oyuncu.
Tabii ki de.
Ya bu umut gerçekten e, insanı inanılmaz sevindiriyor. Ve oyuncular arasında böyle aykırı bir tip de yok. Hani hep alışık olduğumuz böyle milli takımda şımarıklık, prim olayları, gazetecilerle kavga eden futbolcular. Bir öyle bir futbolcumuz da yok Allah'a şükür.
Evet.
Yani onun için ben e, bu milli takımla gurur duyuyorum ve çok şeyler bekliyorum yani. Dünya Kupası'nda olur, Avrupa Şampiyonası'nda olur, belki altı sene sonra olur, sekiz sene sonra olur. Ama bu milli takım bir şey başaracak.
Yani öyle görünüyor en azından şimdi. E, bütün oyuncuların da yani kötü oynayan yoktu bugün hemen hemen. Değil mi? Herkes görevini yaptı.
Evet. Yani işte şeyi açayım istersen. E, FotMob'un istatistiklerini açalım.
Yani birkaç hata vardı. O da oldu. Yani İsmail'in bir geri, yan pas vardı, sonra sarı kartla durdurdu zaten. İsmail.
Evet, evet.
Bir en büyük hata oydu.
Ya ama
O da maç içinde oluyor, ister istemez oluyor. Onu da zaten hatayı düzeltti. Tabii Szoboszlai'nin serbest vuruşu da direkten döndü bu arada.
Aynen, direkten out'a çıktı.
<laughs> Düzeltti diyelim de az, az daha gol oluyordu.
Şanslıydık orada. Aynen. Ama şöyle, e, yani şimdi hani tek tek gideceksek mesela Uğurcan dedik ya, Gazdağ'ın pozisyonunu çıkarak maçın kaderini değiştirdi bence.
Evet.
Eğer o gol olsaydı bu maç böyle bitmezdi.
Evet.
E, ve sıkıntılar yaşardık. E, e, Mert Müldür ve Oğuz Aydın Fenerbahçe'ye bile, e, şimdi sistem <laughs> değiştirebilecek bir hale getirebilir bu ikisinin uyumu. Çok hoşuma gitti.
dört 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 ikiye döner.
Oğuz, Tabii dörtlü savunmaya dönebilir. Çünkü Oğuz önde çok iyi.
Evet.
Mert'e inanılmaz, e, destek yapıyor savunmada. Et, hücum olduğunda Mert Oğuz'a destek oluyor. Ee, ikisi de gerçekten zaten işte şeyleri de ortada. yedi nokta beş ve yedi nokta altı almışlar. Çok etkililerdi. Samet Akaydın'ın ben hatasız oynadığını düşünüyorum maçta. Ya biliyorsun Samet milli maçlarda minimum, e, hata yapıyor. Çünkü daha konsantre. Milli maçlardaki seviyesini kulüp takımlarında bulsaydı Samet de aynı Abdülkerim gibi, e, geç şeye çıksa da, e, büyük takımlara transfer olan oyunculardan olsa da orada çok başarılı devam eden oyunculardan biri olabilirdi. Ama maalesef ne Fenerbahçe'de ne Panathinaikos'ta, e, bu üst düzey konta-, konsantrasyonu sağlayamadı.
Maalesef.
E, Abdülkerim, istersen oyuncuları konuşurken oyuncuların şeyini de açabiliriz. Ee, Abdülkerim de ortada.
Ya, ya, yine <laughs> golünü attı yine.
Golünü de buldu.
Sol taraf, sol taraf yine uzun paslarıyla.
Aynen. Ya çok teknik bir oyuncu. Stopere göre gerçekten.
Evet.
Ee, Galatasaray çok şanslı. Ee, Abdülkerim gibi bir futbolcuya sahip olduğu için. Eren'e altı nokta yedi vermiş FotMob ama ben Eren'i, e, daha ben de beğendim.
Ben beğendim Eren'i.
İlk maçta da iyiydi Eren. Bu maçta da yine bir pozisyonda maçın başında bir beşinci dakikaydı sanki. Ee, çok ciddi, e, değerli bir hamle yapıp o da aynen.
Kayarak müdahale.
Ee, yani Eren tabii ki Ferdi geldiğinde o formayı muhtemelen Ferdi'ye verecektir. Ama rekabeti de hiçbir zaman bırakmayacaktır.
En azından Ferdi sakatlandığında arkamız, gözümüz arkada kalmayacak.
Çok değerli.
Öyle diyelim.
Aynen öyle. Yani sarı kart ceza turnuvada mesela Dünya Kupası'nda inşallah.
Evet.
İki tane iyi sol bekimiz oldu. İsmail Yüksek maç eksikliği nedeniyle bence, e, bir sıkıntı yaşadı.
Normal.
Konsantrasyon problemi de yaşadı ama iyiydi yani genel olarak. Bulamadım İsmail'i niye?
Hakan'a bak Deniz Gül,
Evet, Hakan'a bakalım. Tamam.
Hakan görüyor musun? Yine her yerde ya.
Hakan yine her yerde. Ya bir de hani Hakan ne verirse versin en iyisini, yani ne olursa olsun en iyisini veriyor.
Evet.
Bu takımın, e, bu takım Hakan Çalhanoğlu takımı. Bir kere bunu kabul etmek lazım. Belki dört sene sonra Arda Güler takımı olur ya da Kenan Yıldız takımı olur. Ama şu an Hakan Çalhanoğlu takımı ve Hakan Çalhanoğlu, e, takımın, e, hücrelerine kadar inmiş. Hani o eskiden abilik falan vardı ya.
Evet.
Abilik kelimeleri. İşte abi budur. Hem sahada önder hem özel hayatta önder. Çok mutluyuz yani. Çok şanslıyız Hakan Çalhanoğlu'na sahip olduğumuz için.
Aynen öyle.
E, e, istersen hani Kenan'ı, Arda'yı da konuşalım. Kenan. Kenan da bence maçın iyilerindendi. Ee, bugün çok dip-, driplingle o kanat eksiltmesini yapmadı ama seksen iki dakika boyunca elinden gelen her şeyi verdi.
Bugün biraz Kerem tutuktu, o da normal. Forvet oyna, forvet olarak başlattılar Kerem, Kerem Aktürkoğlu'nu.
Kerem'i açayım. Evet, Kerem maçın belki muhtemelen en kötü oy-, şey, bizim adımıza en, en düşük oyuncusuydu.
Evet.
Ama dediğin doğru. Ee, ne Kerem ne Barış Alper. Bazen Arda'yı orada oynatıyor hoca.
Aynen.
Ee, ya aslında işte rotasyonla orada bir oyuncuyu kötü <laughs> oynatıyoruz. Ama yani yapacak da bir şey yok.
Ama doğru doğru adam yok.
Çünkü yok orada, adam yok yani.
Yani milli takım bu oyuncuların seviyesinde oyuncu yok.
Tabii. Ya Deniz bir gün o seviyeye çıkar ya da Bertuğ o seviyeye çıkar. Ya hoca şey mi? E, manyak mı da Kerem Aktürkoğlu'ndan, e, bir tık düşük performans almayı istesin? Ya da Barış Alper'den. İlk maç Barış Alper kötüydü. Bu maç Kerem kötüydü. E Barış maça gi-, oyuna girdi, hemen asistini yaptı. Değil mi?
Keşke, keşke Burak Yılmaz bu, bu jenerasyonda olsaymış. Öyle diyeyim.
Ya tabii evet. Ö-, öyle olsaydı çok farklı şeyler konuşurduk değil mi?
<laughs> Değil mi? O, o on yaş genç olsaydı şu an daha iyi olurdu.
Evet. Burak Yılmaz bu takımda olsa. Şu an gerçekten aradığımız tek oyuncu belki Burak Yılmaz'dır. Mesela Arda Turan çok iyi oyuncuydu ama alternatifi var bu takımda Arda Turan'ın.
Yani şöyle Burak Yılmaz, evet, var var. Çünkü Burak Yılmaz'da şöyle bir şanslılığı var. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'na yetişemedi. Ondan, ondan sonraki jenerasyonlar da bu kadar birbiriyle uyum sağlayamadığı için başarılı olamadı.
Evet, evet. <chuckles> Abi Burak Yılmaz Sercan Sararer'le falan oynadı ya.
Ya aynen bazen Tunay Torun falan orta açıyordu.
Yani, aynen. Abdullah Avcı sağ olsun. Gerçekten ne mi oyuncular izletti bize ya milli takımda.
Evet. İşte ilk, evet.
Yani onun için söylüyorum. O bak sen söyledin. Tunay Torun, Sercan Sararer, Abdullah Avcı bunları alıyordu. Montella şimdi forvete Umut Nayir'i koysa ve dese ki kardeşim en iyi forvetiniz bu, ben ne yapayım?
Aynen.
Nasıl eleştireceksin?
İşte Abdullah Avcı Tunay Torun'u koyuyordu. Bu koymuyor. Hocalık da biraz bu bence.
Abdullah Avcı da ama yokluktan koymuyordu öyle diyeyim bence. Sercan Sar yani gidip de Almanya ikinci ligindeki oyuncuyu, kanat oyuncusunu da yokluktan koymuyordur herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Hoca değişik kararları vardı. Greuther Fürth'ten adam getirip, değil mi?
Ya, aynen.
Serdar Sercan Sararer şeymiş, ne o? Almanya milli takımını seçmesi. Ya kardeşim seçerse seçsin ya.
Aynen.
Yani hani
Hocam hiç mi izlemedim? O seçebilir mesela Almanya <laughs> milli takımı. Hiç sorun değil.
Aynen öyle ya. Şey diye, şey diye sattılar bize Sercan Sarar'ı. İspanya milli takımında da oynayabilirmiş.
Evet.
Almanya'da da oynayabiliyormuş da işte biz alalım.
Biz aldık. Ya şöyle aldık da maalesef tutmadı diyelim.
Evet.
Tutmadı değil yani kendi <laughs> hayatında da tutunamaz zaten şeyinde.
<chuckles> Aynen. Sercan Sararer hâlâ futbol oynuyor mu bilmiyorum tabii. Eee, ya da oynuyorsa da Almanya kaçıncı ligindedir?
Uzun zaman oldu ya. Ünivers- Biz üniversite okuyorduk seninle.
Bakmak lazım.
Düşün, <laughs> Sercan Sarer.
Tabii. Aynen. Maalesef o günleri gördük.
Aynen.
Eee, ama şimdiki milli takıma bak bir de, eee, her yeri parlıyor.
Aynen.
Şanslıyız, eee, bu milli takıma sahip olduğumuz için. Yani Macaristan teknik direktörü de söyledi bakıldığında.
Bu arada Macaris hem öyle kusura bakma lafını kestim. Macaristan milli takımı inanılmaz fiziksel bir oyun sergiliyor.
Estağfurullah.
İki maçta da ayakta kalmaları bile çok iyi bizim oyuncular. Yani o çok sert oynadıkları için bazen sinersin. Sinmediler yani bizimkiler sahada.
Evet. Şeyi merak ediyorum. İstatistiklerde, eee, ikili mücadelelerde kim ne yapmış? İşte düellolar. Ben şuradan açayım. Sen onu hazırlamıştın bize. kırk ikiye kırk. Yani, eee, mücadele evet.
Evet.
Şurası abi. Kazanılan mücadele. Onlar kırk iki, biz kırk. İkili mücadele otuz bir kez kazanmışlar.
Aynen.
Biz de otuz kez kazanmışız. Hava mücadelesinde on bire on.
Yani kafa kafa kafaya.
Kafa kafaya. Aynen öyle.
Kafa kafaya. Bu kadar sertliğe rağmen onların sert oynamasına rağmen
Tabii. Sen daha teknik bir takımsın. Kenan, Arda, Hakan hani, eee, orada bir tek Szoboszlai var.
evet.
Szoboszlai bile şey bir oyuncu aslında. Direkt sadece tekniğiyle göze çarpan bir oyuncu değil Szoboszlai biliyorsun.
Bozlay sinirlenince ne kadar çirkef olduğunu zaten gösterdi bu maçta da.
Eee, Arda cevabı verdi.
Evet.
Güzel oldu.
<laughs>
Yani ya şunu da kabul etmek lazım. Arda Güler, eee, uzun süre oynayabildiği bir ortamı bulduğu an ben Real Madrid'de bunu istiyorum. Şey noktasında değilim.
İnşallah olur.
Yani, hani, işte Real Madrid'den Inter'e gitsin, oraya gitsin, buraya gitsin değil.
Yo, kiralansın en azından bir sene belki oynasa oynayan
Ben Real Ben Arda'ya güveniyorum abi. Kararına da güveniyorum. Onun kararı belli ki ben burada s- oldum oldum diyor. Yapacağım diyor. İnanıyorum olacak da. Eee,
inanılmaz bir şey var ama ya. Rotasyon Real Madrid'de. Onların arasına girmek çok çok zor.
Evet, evet.
Şöyle bir şöyle bir şey olabilir işte Rodrigo'yu falan İstiyorlarmış herhalde Liverpool falan.
Çok zor.
Belki onlara giderse Rodrigo ya da Modric emek Mo- Modric emekli olursa öyle diyelim.
Ya o, o gidiyor bir başkası geliyor. Hani o
Hani oradan buradan birkaç kişi giderse belki Arda Güler.
Evet. Hani sene başı dedik ya Kroos gidiyor. İşte Kroos futbolu bıraktı.
Evet.
Bir de bir tane daha rakibi gitmişti. Kim gitti ya? O forvet oyuncusu vardı. Ee, Ar- neydi adamın adı? Joselu mu?
Özel ama forvet.
Forvetti ama en azından hani işte o rotasyonda dakikası artar dedik.
Or- oralardan gidiyorum.
Ama işte bu sefer Mbappe geldi yani.
Ee,
Orada Real Madrid abi.
o da çok çok şey geldi ya.
Rodrigo gider şeyi alır.
En üstü geldi bir anda.
Aynen.
<laughs>
<chuckles> İşte bu Arda'ya ben o inancına inanıyorum ve güveniyorum. Ee, başaracak. Başardığında da hani şunu söyleyecektim. Arda oynayabilir hale geldiğinde bu milli takım bir gün Arda'nın takımı olacak.
Öyle.
Ve biz öyle işte Szoboszlai'ymiş, oymuş, buymuş. Sen aynı seviyede değilsin ya Arda Güler'le. Tamam şu an daha iyisin. Tabii ki.
O zamanlar gelsin onu diyeceğiz diyorsun yani.
Yani Aynen. Öyle bir gün gelecek ki hani işte nasıl Fransızlar benim, benim Mbappe'm var, Arjantinliler benim Messi'm var diyorsa eminim bizim Arda'mız var, Kenan'ımız var diyeceğiz.
Varsın. İnşallah o gün en kısa zamanda gelir. Özellikle Dü- Dünya Kupası'nda, iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda.
Gelecek gelecek. Az kaldı. Aynen. Oraya bir kalalım. Orada bir tecrübe edinelim. Belli olmaz.
Aynen öyle.
Biz gidince biliyorsun başarılı oluyoruz.
Evet.
Minimum çeyrek final yaparız.
Biz bir gidersek bir de kura şansımız var ister istemez kaç zamandır.
Ee,
Buralara gidince.
evet. Bir son Avrupa Şampiyonası'nda başarısız olduk. Yani ondan öncekinde.
Evet.
Sıfır puan çektiğimizde.
O, onda da kur- kura şansı vardı o- onda da.
O hariç
Yani Ga- Galler ve İsviçre gelmişti.
yine vardı. Evet.
Çok böyle üst düzey takım değil.
Tabii.
İtalya'yı kenara bırakırsa.
Evet. Ya orada bir psikolojik problem vardı bence takımda da. Ee, neyse.
Onda da vardı. İki, iki bin on altıda da vardı. Ya bakma gruptan çıktılar ama o zaman da işte prim mevzusu iki bin on altıda patlak verdi.
Evet, evet. Doğru diyorsun.
iki bin yirmide de ay- aynen.
Avrupa Şampiyonası'nda bunu yapamadık.
iki bin yirmide de ilk maçı çok kötü kaybettik. Hiç top oynayamadık. Ondan sonra dağıldı takım. Ya İtalya'ya yenilebilir ya. Kimse size bir şey demiyor yani aslında. Moralman çöktüler orada.
Ya işte bizde de garip bir bakış açısı var ya toplum olarak, e, kamuoyu olarak yani. İşte Brezilya'ya yenilmiş iki bin ikide. Neler deniyor? Brezilya'ya yenilmişsin yani.
Evet evet.
Hani Ronaldo, Rivaldo, Roberto Carlos olan takıma yenilmişiz.
Ronaldo
Ronaldinho daha hani şey, o da geliyor.
daha ufak.
Evet. Hani Ronaldinho takımın dördüncü, beşinci oyuncusu düşün yani.
Aynen.
E, bizimkilere kızıyorlar. Futbolcular öyle bir psikolojiye girmişler ki yarı finale kadar hiçbir gazeteciye röportaj vermemişler. Hani E, orada aynısı İtalya'da da yaşandı. Dediğin gibi İtalya, bir de o İtalya'da mı oynanmıştı o Avrupa Şampiyonası? Ev sahibi miydi İtalya?
Olabilir. Şampiyon oldu herhalde.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Ben yani evet, olabilir.
Şampiyon oldu o sene de. Evet. E, o takıma yenilmişiz. Ne eleştiriler? Hani biraz da sakin olmamız lazım. Ee, biraz çabuk gaza geliyoruz.
Gerek yoktu o kadar.
Ama hani, e, bu milli takım çok şey hak ediyor ve umut ettiriyor. Arkadaşlığı had safhada, en üst seviyede. Birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar. Ee, hem sahada hem dışarıda. Ya bu milli takım çok büyük aksilikler yaşamazsa, ben Montella'yı da tutabilirsek uzun süre, gerçekten iyi bir teknik direktör, uyumlu bir teknik direktör. Belki dünyanın en iyisi değil, değil mi?
Aynen.
Montella'dan çok çok iyi teknik direktörler vardır.
E tabii canım.
Kulüp teknik direktörü olarak da en iyisi değil. Ee, şey olarak da milli takım teknik direktörü. Ama bizle uyum sağladı. Bu oyuncu grubuyla uyum sağladı. Belki işte Hakan Çalhanoğlu'yla aynı dili konuşabilmesi, İtalyanca'da anlaşıyorlar.
Aynen.
Onun da etkisi var. Çünkü Hakan'ın bu milli takımdaki e, özgür ağırlığı çok yüksek. Bunu da kabul etmek lazım. Hoca ile devam etmek lazım yani ne yaşanırsa yaşansın. Belli ki belli bir yolda bu milli takım ilerleyecek ve sonunda mutlu olacağız.
Umarım sonu daha da güzel olur. Bugün sevindirdi Türk milletini.
Evet.
Montella ve Montella ve futbolcular.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz onlara. Senin de ağzına sağlık Burak'cığım.
Senin de Alpar'cığım.
Peki,
Dinleyiciler de yorum ve abone olurlarsa, yorum yapıp abone olurlarsa seviniriz.
seviniriz. İlk defa ulan bunları söyleme unutuyoruz hep.
Evet, ilk defa söyledik.
İlk defa söyledik. <laughs> Hadi hayırlısı.
Bakalım.
Herkese iyi haftalar dileriz o zaman.
İyi haftalar. Teşekkürler.